Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video atmıyordum. Ee, ama şimdi tekrar yavaş yavaş içerik atmaya başlayacağım. Bildiğiniz üzere kanalımda kendim kullanmış olduğum ekipmanları paylaşıyorum arkadaşlar. Bugün de yeni bir ekipman aldım. Ee, HyperX e, QuadCast mikrofon aldım arkadaşlar. Yani kayıt yapmak için biliyorsunuz ki benim bizim kardeşimle beraber kullanmış olduğumuz ortak kanalımız var, Arabamatik. Orada artık kendimizi göstermeye başladık. E, kendi videolarımızı çekiyoruz. Bundan dolayı da mikrofon şart oldu. Bunun için böyle bir mikrofon aldık. Kutu açılımı sizlerle beraber yapacağım. Birkaç testimiz olacak. En büyük testlerden biri de işte kayıt yaparken klavye sesini falan alıyor mu? Dip sesleri alıyor mu? Bu bizim için önemli. Yoksa diğer tarzda bir sürü videolar var. Onlar da bakılabilir. Ama esas konuya çoğu yer değinmemiş. En önemli olan benim için dip sesler, klavye sesleri. Yani karşı tarafın ne duyduğu ile ilgiliydi. bin üç yüz doksan dokuz liraya aldım arkadaşlar. Fiyatı biraz yüksek. Yani dolar kurundan dolayı, vergilerden dolayı daha önce bir iki ay önce, hatta üç beş ay önce diyelim sekiz yüz elli dokuz lira civarındaydı. Şu an artmış durumda. Bana kalırsa yine hala imkanınız varsa alın derim. Çünkü bu fiyatlara emin olun ileride bulmak daha da zor olacak. Neyse, konuyu fazla uzatmayalım. Şimdi ne yapalım? Kutumuzu açalım arkadaşlar. Hep beraber kutu açılımına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu yavaştan açalım. Ürünü N on birden aldım arkadaşlar. E, toplamda kaç günde gelmiş oldu? üç gün mü? Hatta iki gün. iki günde gelmiş oldu. Paketlemesi de gayet güzel. Yine de ürünün linkini aşağıya bırakıyorum. Almak isteyen arkadaşlar olursa. Dediğim gibi fiyatlar şu an için yüksek gelebilir. Ama emin olun bu fiyatlardan kat ve kat daha fazlası gelecektir. Evet, kutumuz böyle yavaştan açılmış oldu. Yani poşeti açılmış mı diye kontrol ediyorum. Daha önce açılmamış. Çünkü şey sıkıntısı da oluyor. Evet, sizi tercih ettiğimiz için bize teşekkür ederiz. Sıkıntı yok. Şey sıkıntısı olabiliyor. Yani ürünü beğenmeyip de iade edenler oluyor. Onların ürünü de tekrar başkasına satıyorlar. Onun için şuradaki poşetin böyle açılıp açılmadığına dikkat edin derim. Yani ürünümüz çok güzel arkadaşlar. Cidden ben çok sevdim. Yani tasarımı çok güzel. Hatta tasarım ödülü almış bir ürün. Bunun yerine şeyi alacaktık biz aslında. Ona da niyetlenmiştik. Rode serisine, M T serisine ama e, vazgeçtik. Niye vazgeçtik? Ürün cidden pahalı. En az bulduğumuz site, yani en uygun site iki bin liraydı. Onu da almaktan vazgeçtik.
Evet, şimdi kutumuzu yavaştan açalım. Ama açabilirsek. Şöyle açıyoruz. Ama kameraya değdik ama. Böyle bir kılavuz karşılıyor bizi. Bakalım ileride bütün ürünlerimiz belki HyperX olabilir. Ama şu an için değil. Kutusu güzel duruyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir kutu. Oo, ürün tasarımı gerçekten çok hoş. Etkileyici bir tasarımı var. Yani videolarda görüktüğü gibi değil diyebilirim. Daha kaliteli duruyor. Albenisi daha fazla. Yani işçiliği cidden iyi olmuş. Yani ben böyle beklemiyordum desem doğru olur yani. Evet. Kalite kokuyor arkadaşlar. Şu an on üzerinden direkt dokuz aldı yani. Kablosunun uzunluğu da arkadaşlar üç metre. Örgülü bir kablo geliyor. Yani örgülü olması gerçekten çok iyi. E, kullanımı daha kolay oluyor. Onun için örgülü kablo bir artı, bu da bir artı benim için. üç metre olması da en büyük artı. Çünkü e, masanın uzunluğu yeri geldiğinde çok oluyor. Kablo sıkıntısı yaşayabiliyoruz. Ama böyle uzun tuttukları için beğendim, takdir ettim. Şurada da arkadaşlar ufak bir aparatımız var. Bunu da yine şuraya takıyoruz. Yani genelde e, yayıncılar üst taraftan bu şekilde durduruyorlar. E, mikrofonu görmüşsünüzdür. Yani bunu asabilmek amacıyla. Evet, şimdi ürünümüz bu. Kutu içeri-, içeriğinde bir bu çıkıyor. Bir bu çıkıyor. Bir de üç metrelik kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Kullanma kılavuzu falan var zaten. Onlar çok şey değil. Bakalım altta bir şey unutmuş muyuz? Unutmamışız. <laughs> Ne olur ne olmaz, belki sürpriz bir şey çıkar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Ee, mikrofonumuzu test edeceğiz. Şu anki kayıt yapmış olduğum cihaz Snopy'nin yaka mikrofonu arkadaşlar. Bakalım bunda onun arasında ne gibi farklar var? Gerçekten dip sesleri alıyor mu almıyor mu? Klavye testleri yapacağız. Klavyede, yani oyun oynarken kayıt yaptığımızda e, mekanik klavyeden ses çıkıyor. Bunu alacak mı almayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Şimdi e, testimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Ürün tanıtım şeyine geçiyoruz. Burada zaten kendisinin dört tane ayarı vardı. Yani bir bütün çevreyi alan bir ayar var. Şu karşılıklı konuşma ayarı arkadaşlar. En baştaki karşılıklı arkadaşlar konuştuğunuzda. Bu komple etrafta konuşma yaptığınızda. Burası direkt mesela bunu bu şekilde tutuyoruz ya. Buradaki sesi aldığını iddia ediyor. Bu da bu. Burası da yan yana. Yok, burası karşı karşıya, en baştaki de yan yana. Şimdi bağlantı kablosunu arkadaşlar buradan şöyle geçirip şuraya takıyoruz. Bir tane zaten U S B jack çıkışı var arkadaşlar. Bir girişi var, bilginiz olsun. Yani harici sesi de paylaşabiliyorsunuz. Şimdi ürünümüzü takıyoruz.
Ürünümüzü taktığımızda zaten bizi bir tane kırmızı bir ışık karşılıyor. Şu an ses ayarlarını en sola yapıyoruz. Ve bundan sonraki kaydı da bundan yapacağım. Discord'dan alacağım arkadaşlar. Herhangi bir hiçbir ayar yapmayacağım. Çıplak olduğu gibi sesi vereceğim. Yani dip sesi falan kısmayacağım. Şimdi kaydı başlatıp bundan sonraki ses kaydımız direkt bundan arkadaşlar. Şu an ses nasıl geliyor bilmiyorum. Şu an en son ayarlarda sesi kısıyorum. Şu an kıstım, kıstım, kıstım. Ses nasıl geliyor bilmiyorum ama şu an en altta. Şu an tekrar açıyorum, açıyorum, açıyorum. Şu an ses yukarıda olması gerekiyor. Buradan da açma kapama tutuyorsunuz. Led gidiyor. Basıyorsunuz. Burası çok hassas. Hemen açma kapama yapıyor. Çok güzel. O yönü çok iyi olmuş. İyi tasarlamışlar. Şimdi şöyle kayıt yapalım. Şimdi Discord'dayken mesela oyun oynuyoruz. Mikrofonu ben böyle sabitledim diyelim. Yani buradan aparat yapıp buraya mecburen sabitleyeceğim. Ee, yayın yaptığımızda şu an şöyle göstereyim hatta. Bunun ses desibeli bu. Yüksek normalde. Mavi switch sesi de baya baya yüksek. Şimdi bu şekil oyun oynarken evet arkadaşlar, adamı gördük, hadi vuralım vuralım dedik diyelim yani misal. Takip et adamı. Adamı bırakma. Ateş et. Sık. Şu an klavye sesi nasıl geliyor bilmiyorum. Bunu hep beraber ileride gö- göreceğiz. Şu an ayarlarda da iki taraflı açık olan. Şimdi ben bunu tekrar tek taraflı olana yapıyorum. Şu an arka tarafın sesini almıyor. Benim sesimi alacak. Yine full yapıyorum. Evet. Şu an oyun oynarken aynı anda konuşuyorum. Aynı anda klavye ile işte sağa sola ileri geri hareket ettirip oyun oynuyorum. Ve yayın yaparken de sesim nasıl olduğunu hep beraber göreceğiz. Yani Switch'in normalde sesi yüksek. Bizim bu mikrofonlar falan alıyor. Şeyden kesme, O B S'ten kestiğimizde e, kesiyor ama ses de sıkıntılı geliyor. Evet, şu an için bakalım nasıl sesimiz. Full kesmiyor ama yine de ideal seviyelerde. Yalnız ses tonu e, çok iyi. Yani filtresi falan patlamayı önlüyor. O yönden iyi. Tok bir ses çıkartıyor. Şu anda tamam, bu da tamam. Şimdi full etrafın sesini alıyoruz. Şu an sağda solda nerede ses varsa hepsini alıyor. Bu da yan yana olduğundaki ses. Ama bunları kullanmazsınız zaten. Burada genel olarak kullanacağımız yayın yaparken ikinci sıradaki, yani bu tarafın mikrofonu açık olacak, karşı tarafın mikrofonu kapalı olacak. Bunun ayarı da bu. Evet, oyun oynarken kayıt yaptık. İşte kayıt yaparken yayın yaptık. Her neyse ne yapıyorsanız burada mikrofonu test etmiş oluyoruz. Şöyle bir olay var. Boşta Ses yok. O yönü güzel. Ufak bir basmayı alıyor. Bir de bu şekil yaptığımızda atıyorum işte bunu buraya koyduk. Yani o, oyun oynayacağız. Bunu buraya koyduk. Klavyeyle yine şey yapacağız. Oyunumuzu devam ettireceğiz. Bakalım buradayken sesimiz nasıl? Evet. Sağa dön arkadaşlar, sağa dön hadi. B noktasında, A noktasında. Düşman C noktasına geçti. Hadi, hadi gidelim, hep beraber gidelim diye konuşma yapıyorsunuz. Aynı anda da tabii klavyeye falan basıyorsunuz. Sizi ne kadar duyabiliyor? Ee, bu ne kadar alıyor hep beraber görüyoruz. Yalnız yine söylüyorum, e, şu an hiçbir ayar yapmadım. Discord'da arka plandaki sesleri falan kısmadım. Direkt fabrikadan geldiği gibi tak çalıştır yapıp denedim. Yani kısıp kısmadığını size göstermek isterim sadece. Evet, şu an sesimizi tamamıyla HyperX QuadCast miydi? Evet, QuadCast modelinden kayıt yaptık. Yakından sesi çok güzel arkadaşlar. Çok tok bir ses bırakıyor. E, tasarım olarak da çok hoş. Benim cidden hoşuma gitti. Beğendim. E, fiyatına göre yüksek. Yani fiyatı yüksek mi diyersiniz? Evet, fiyatı maalesef dolar kurlarından dolayı yüksek. Ama yine de alınabilir mi? Alınabilir. Tavsiye ederim. Tasarımı gerçekten çok hoş. Benim çok hoşuma gitti. Beğendim. Yani videodakilerden daha hoş duruyor. Elinize aldığınızda böyle kaliteyi hissediyorsunuz. Yani şuradaki bu dönme yerini bile çok güzel yapmışlar. Çok hassas duruyor yani. Artı ışık, led ışık yanması böyle. O bile ayrı bir kalite izlenimi vermiş. Böyle istediğiniz şekle göre de ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani daha fazla uzatabilirdim. Daha farklı videolar, farklı bir tasarımla çekebilirdim ama herkesin en çok merak ettiği, hiçbir ayar yapmadan gerçekten sesi nasıl oluyor? Klavye sesini alıyor mu? Dip sesleri alıyor mu? Almıyor mu? Oydu. Şu an mesela hala yine tekrar edelim. Alıyor. Almıyor desem yalan olur. Ama yakındayken atıyorum buraya monte ettiniz. İşte hiçbir ayar yapmak istemiyorsunuz. Böyle yaptığınızda e, arka plan sesleri hafif de olsa kesiliyor. Yani çok gelmiyor. Bu da ideal mi? İdeal. Ama O B S ayarlarını yaptığımızda emin olun arka plandaki sesi olduğu gibi keseceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine cihazla ilgili sormak istediğiniz bir şeyler olursa arkadaşlar yorumlara yazın, belirtin veya Instagram'dan ulaşın. Herhangi bir sorun olduğunda size dönüş yapacağım. O O B S ayarlarındaki sesleri kısacağım. Bunları bilmiyorsanız bile, O B S'te nasıl dip sesleri kısacağınızı bilmiyorsanız bile onunla ilgili sorular da sorabilirsiniz. Onu da Instagram'dan yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.